Gelin bakalım çocuklar, gelin. Eminim gitmiştir. Artık burası güvenlidir. Aman Allah'ım. Resmen bir kıyım yapmış bu beyaz pitbull. İşte orada. Beyler. Gitmemiş. Tam aksine. Düşmüş, bayılmış. Bayılmış beyler. İnanılır gibi değil. Resmen patimize büyük bir fırsat geçti. Mike amca bayılmış mı babacığım? Mike amca, Mike amca kendinde misin? Mike amca. Gözleri açık babacığım. Ölmemiş. Yaşıyor Mike amcam. O senin amcan falan değil yetim. Gel buraya. Çocuklar, alın şunu kafese tıkın. Gökte ararken bu fırsatı yerde bulduk. Onu çabuk kafese kapatın. Oğlum, akrebim. Sanırım intikam günü sandığımızdan yakın. Nasıl yani baba? Anlamadım. Yakın derken? Anlamayacak bir şey yok oğlum. Bak, düşmanımız patilerimizde. Ve onu kafese kapatıyoruz. Yani bu ne demek? Artık onunla dövüşmeye hazırsın demek. Ben hiçbir şey anlamıyorum baba. Nasıl intikam yakın? Görmüyor musun? Hayvan perişan halde. Onunla dövüşecek değilim ya bu haldeyken. Elbette ki onunla dövüşeceksin akrep. O tam da senin intikam alabileceğin güçte. Zayıf ve çaresiz. Sense küçük bir yavrusun. Bence durum gayet eşit. Bu akşam dövüşe çıkarak intikamını alabilirsin. Ama baba, sence bu iyi bir fikir mi? Yaralı bir hayvanla dövüşmek istemem. Yani sonuçta yaralı, yaralı biriyle pati kaldırmak bilmiyorum doğru mu? Doğru evladım, doğru. Merak etme. İntikam için bir hayvanın yaralı ya da sağlam olup olmaması önemli değil. İntikam için önemli olan şey onu yok etmek. Onu zayıf ya da güçlü yakalaman hiçbir şeyi değiştirmez. Daha hem ailesinden de intikam alacağız. Onları da yok edeceğiz seninle birlikte. Şimdilik bunu bu gece aradan çıkartalım. Sen nasıl dersen baba, sen daha iyi bilirsin. Lakin yaralı bir hayvana dokunma fikri bana çok kötü geliyor. Allah'ım, doğru bir şey mi yapıyorum ya? Doğru bir şey mi? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Ejder Dövmeli Mike evladını bulabilmek için evden ayrılmıştı ve uzunca bir yolculuğa çıkarak yavrusunu bulmuştu. Lakin işte beklediği gibi değildi. Arkadaşlar, yavru maalesef ki Ejder Dövmeli Mike'ı babası olarak tanımıyordu. Testler onun aklını fena halde bulandırmıştı. O ne lan?
Oha! Oğlum bir sürü Rottweiler geliyor. Ne oluyor? Ortalık karışacak gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içerisi resmen kalabalıklaşıyor ve Mike testerenin eline esir düşmüş durumda ve bu gece büyük bir dövüş olacağını söylüyor. Arkadaşlar testere çok acımasız. Resmen babasını oğluna kırdırttıracak. Lakin bu plan işe yarayacak mı? Yoksa bir sıkıntı mı çıkacak? Hep birlikte göreceğiz diyeceğim de ben başta kapağı yeni yazmışımdır. Takılın kafanıza. <laughs> Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hadi izleyip görelim. Hmm. Ne oluyor ya? Neredeyim ben? Ah. Ne oluyor? Bu gürültü de ne? Lan! Ben... Ben niye bir kafesin içindeyim? Hey! Ne oluyor burada? Testere! Merak etme evlat. Doğru şeyi yapıyorsun. İçin rahat olsun. Bu hayvan bugün burada can vermeyi hak ediyor. O senin anneni ve benim sevgimi çaldı. Bayanlar baylar, hoş geldiniz. Bugün ben sokak çetesinin lideri Testere şahsen bu arenada dövüşmeyeceğim. Onun yerine benim oğlum, küçük akrebim, düşmanı, kanlısı, iğrenç pitbull Beyaz Mike'la dövüşecek. Ne? İğrenç pitbull Beyaz Mike mı? Benim adım bir kere Ejder Dövmeli Mike. Seni hain köpek. Maçan yiyorsa evladımı bana karşı kullanma. Gel senle dövüşelim teke tek. Gördüğünüz gibi anca boş boş havlıyor. Çünkü içi de boş, dışı da. Bayanlar baylar, bugünkü göreceğiniz dövüş hiçbir şeye benzemiyor. Bugün oğlum Akrep intikamını alacak. Akrep gel böyle. G- geleyim baba. Geleyim. Aman Allah'ım. Tezahüratlar eşliğinde dövüş mü yapacağım? Baba ben buna hazır mıyım bilmiyorum. Hazırsın evlat, hazırsın. Merak etme. Bak arena senin için coşuyor. Sen bugün arenaların kralı olacaksın. Bu beyaz pitbull'u dövdükten sonra hem ailenin adını temize çıkartacaksın, hem de büyük bir sokak dövüşçüsü olma yolunda büyük adımlar atmış olacaksın. Büyük bir sokak dövüşçüsü mü? Gerçekten olabilir miyim baba? Bilmiyorum bu istek bana nereden geliyor ama ben sokak dövüşçüsü olmak istiyorum. Hatta en iyisi. Olursun kardeşim, olursun. Babamızı dinle ve bu hain beyaz köpeği yok et, tamam mı? Annemizle evlenmeye çalıştı o. Adi sikse Mike amca. Ulan eşşoğlu eşek. Annen de beni seviyordu. Ben de onu seviyordum. Allah Allah, tam evlenecektik. Oğlum, akrebim, dinle bak. Senin ismin akrep bile değil. Biz senin daha adını koyamadan bu hain testere seni benden çaldı. Annenden ayırdı.
Boşuna uğraşma Mike. Benim evladımın karnı yalanlara tok. Evlat sen burada dur. Ben bahisleri toplayayım. beş dakika sonra hem zengin olalım hem de intikam alalım. Baylar bayanlar, bahislerinizi toplayabilirim. Gelin. Bir kap mama karşılığında bahse girerim ki benim küçük oğlum o beyaz pitbull'u döver. Yok canım, olur böyle şey. Koskoca beyaz pitbull. Ben bahsimi beyaz pitbull'dan yana oynayacağım. Yani yetişkin bir köpek. İmkanı yok yani dayak yemesine. Pekala, bahislerinizi şöyle yığabilirsiniz. Kutunun sol tarafı benim oğlum için, sağ tarafıysa şu iğrenç beyaz pitbull Mike için. Unutmayın, sol taraf bizim, sağ taraf iğrenç Mike'ın. O niye ya? Emin misin abiciğim burada olduğuna? Ya ne bileyim, burayı ben hatırlıyorum. Ben burada daha önceden sarı ölümle dövüşmüştüm. Yani burası olduğuna eminsin. O niye? Bir sürü köpek var lan. Abicim sanırım doğru yere geldik. O niye? Bu şapka işi iyi oldu ha. Tanımıyorlar bizi. Terminator kardeşim, benim de ihtiyacım yok mu ya sence o şapkalardan birine? Allah Allah. İkiniz giydiniz. Bana hiç şapka falan vermediniz. Terminator, ben böyle kendimi açıkta hissediyorum. Oğlum operasyona mı gidiyoruz lan? Abicim sus sus. Çaktırma, Allah Allah, çaktırma. Gel. O niye? Normal takıl. İşte orada. Hain testere. Gelin gelin. Böyle gelin. O niye? Benim Mike abim ya. Şem, yani hiç tanımadığım köpek. Ee, Kaos abi. Ne yapıyorsun Kaos abi? Buradan görünüyor mu diye bakıyorum Terminator. Mike abi oradaymış, geldim. Lan görünüyor tabii, gel. Buraya Allah. Abicim sen burada kal. Şş, çaktırma çaktırma. Mike abi. Mike abi. Abicim. Şş, ses etme ses etme. Biz geldik abi. Testere! Seni parçalayacağım oğlum. Parçalayacağım. Benim evladımı bana düşman edersin ha. Bittin lan sen. Ha? Terminator. Kaos. Tyson. Siz... Siz ne yapıyorsunuz burada? Nasıl buldunuz beni? Şşş, çaktırma abicim çaktırma. Kolay olmadı. Tyson abim birazcık istihbarat topladı. Öyle bulduk.
He yani ben de e, tabii ki de küçüğü tutacağım. Hem, müsaadenizle baylar. He. Şş, oğlum sesiniz ta oradan duyuluyor. Sessiz konuşun. Merak etme Mike. Seni buradan çıkartacağız.
Abi ben daha niye burada olduğunu bile bilmiyorum. Havaalanından apar topar beni getirdiler buraya. Ne oluyor Mike abi? Ne olsun Kaos. Beni gördüğün gibi yakaladılar ve hapse attılar. Şu testere denen hayvan benim oğlumu çaldı ve bana karşı dövüştürmek istiyor. Ben de bunu yapmasına izin veremem. Ne? Oğlun mu? Kaos! Yani oğlun mu? Abi sen evli bile değildin ki.
Onu beyaz pitbull Jack halletti. Abicim biz gizlice nikah kıydık ya. Ne? Nasıl?
Ay Şükrü, bunlar çok konuşuyor. Gel köşede dinleyelim ya birazcık ha.
Oğlum sessiz olsanız lan, sessiz olun.
Olur hayatım.
Bak uzaklaşıyorlar ha. Şüphe çekiyorsunuz, şüphe. Allah Allah. Birazcık ajanlık yapın ya.
Orayım. Abicim biz ajan mıyız senin gibi Allah Allah. Nerede bilelim ajanlık yapmayı? Orayım. Abicim merak etme. Seni buradan çıkaracağız. Abi bak beni iyi dinle. Şimdi Tyson abim elektrikleri kesecek ve ondan sonra kaçacağız, tamam mı? Kafesini açmak için yirmi saniyemiz falan olacak. Merak etme. Tyson abim halleder. Hayır Terminator, ben kaçmıyorum. Oğlumu, akrebimi buradan almadan gitmiyorum. Abicim sence şimdi bunu tartışmanın iyi bir zamanı mı? Etrafına baksana lan. Nereye gitmiyorsun? Akrebi alacağın da yok bu arada. Babayı alacaksın resmen. Seni yaralamışlar, görebiliyorum. Abi bu savaşı bugün veremezsin. Zaten benim de savaş vermeye niyetim yok. Oğlumla dövüşmeyeceğim. Ben oğluma asla ısırık atmam. Öyle yap. Ne? Asla ısırık atma. Ne diyor abicim bu?
Mike manyak mısın? Ne saçmalıyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun?
Pekala. Bahisler kapandı. Sırada gecenin dövüşü var. Benim aslanım Akrep versus Beyaz Pitbull Mike. Kafesini açıyorum ve dövüş başlıyor. Oynayam. Açtı kafesi. Allah. Abicim ne diyor lan bu? Dövüşmeyeceğim falan diyor. Lan dövüşmese dayak yer. Hatta ölebilir. Oynayam yaralı. Bir dakika bir dakika. Şu küçük benim yeğenim mi? Ne kadar sevimli Terminator. Daha önce çıkmamış bir yavru rengi ha. Erkek mi? Oynayam. Yok abicim, cinsiyetsiz. Allah Allah, şimdi bunu mu tartışacağız abi? Mike abim dövüşmek istemiyor. Ve arena dövüşü yapılacak. Ha doğru, evet. Orası da vardı değil mi? Pekala. Gong sesi duyuldu. Artık büyük gecenin vakti. Teller kapanıyor. Dövüş başlıyor. Gel bakalım beyaz pitbull. Gel. Annemin intikamını nasıl aldığımı gör. Sen hain bir köpeksin. Ve senden intikam alacağım. Ben hain falan değilim evladım. Ben senin özlü öz babanım. Bu testere. Babam diye bildiğin hayvan seni çaldı. Ben senin babanım yavrum. Ve ben sana zarar vermeyeceğim. Ben annene bir söz verdim. Seni sağ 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 salim götüreceğim. Karşılık vermeyeceğim. Hadi. Hadi saldır. Hadi bekliyorum. Hadi karşılık ver. Vermeyeceğim evladım. Vermeyeceğim. Bir baba oğluna şiddet göstermez. Eee Terminator. Yeğenim babasını çatır çutur dövüyor lan. Bir şey yapmayacağız mı? Abicim ne yapabiliriz? Oraya etrafı görmüyor musun? Kalabalık. Yani şu an bir savaş çıksa herkes tehlikeye girer.
Ya. Ayrıca abimin gitmeye niyeti yok. Manyak gibi arena dövüşünü kabul etti. Şu an dayak yiyor. Oradan çıkmadan bir şey yapamayız. Parçala, parçala oğlum. Bitir işini. O hain köpekten intikamımızı al. Alıyorum baba, alıyorum. Heh. Söyle lan, söyle. En kral benim değil mi? En kral benim. Öylesin oğlum, öylesin. Sen babasının şampiyonusun. Ne babası ya? Ne babası? Ne diyorsun sen? Saldırsana bana. Saldır ihtiyar. Saldır. Saldırmıyor baba bu. Niye? Önemi yok evladım. Önemi yok. Ne fark eder? Öldür. Bitir işini. Son darbeyi yap. Son darbeyi mi? Peki. Bittin sen. Bittin. İntikam vakti. Lan Terminator öldürecek lan Erik. Lan şşt, Mike abi öldürecek. Oğlum harbiden de öldürecek lan. Abicim senin maskeli kılıkları buraya kadarmış. Ben sanırım dalıyorum.
Arabistan'dan gelmiş turist kılığı bu kadarmış Terminator. Ben de dalıyorum kardeşim. Kurtaralım Mike'ı.
Oğlum buraya kadarmış. Buraya kadar. Saldırma vakti, saldırın. Ne oluyor? Eşimizde sızma var. Bunlar Pitbull ailesi, yok edin. Oğlum yok edebilirseniz tabi. Yok edebilirseniz. O da mümkünse. Oğlum masumlara da ısırıyorum abiciğim. Sence burada masum mu vardır Terminator? Bunların hepsi köpek dövüşüne gelmiş hayvanlar. Kötü hayvan lan bunlar. Oğlum doğru söylüyorsun abiciğim. Doğru söylüyorsun. Gelin lan gel. Oğlum. Mike abi kalk ayağa abi, dövüşmek lazım. E, evladımla dövüşmeyeceğim Terminator. Oğlum ama dövüşmek lazım abiciğim, dövüşmek lazım. Allah Allah, yoksa o seni öldürecek. Şşt lan ufaklık. Ben senin amcanım. Bırak lan babanı. Ne? Amcam mısın? Kimsin ya sen? O da senin düşmanın oğlum. O da düşmanın, inanma. Hepsi senin düşmanın. Yok et akrep. Yok mu edeyim? Bir dakika ya. Ama bu çok saçma. Yani bu hayvan bana hiç saldırmadı. Madem düşmanım beni niye öldürmeye çalışmıyor baba? Çünkü o senin baban değil, düşmanın evlat. Seni evimizden çaldı o. Evimizden. Ve ben ona gününü göstereceğim. Oğlum, çekil lan yetim. Kimsin lan sen? Kimsin? Hain köpek. Evlat, bunu yaparsan çok pişman olursun. Çok pişman. Orada yatan, yerde sana karşılık vermeyen adam, o adam senin baban. Ne? B- babam mı? Nasıl ya?
Gerçekten mi?
Evet evlat, gerçekten. Orada yatan senin baban. Bizi dinle bak, biz amcalarınız. Bize güvenmen lazım.
Evet amcasının aslanı. Evet, güvenmen lazım bize. Bak o Terminator amcan, ben Kaos amcan, bu da Tyson amcan. Oradaki hayvan... Terminator dövdün mü? Variyam. Abiciğim testere o kadar da testere değilmiş ya. Zayıf bir hayvanın teki. Variyam. İki attı. Hem. Evet, nerede kalmıştık sevgili ailem? Hmm. Lan şşt. Oğlum o senin baban baban. Sana saygısından pati kaldırmadı. Yoksa sen bu arenada yaşar mıyım sanıyordun lan küçüklük? Nasıl yani? Gerçekten babam mı? Ben... Ben şimdi babamı mı dövdüm? Aniyam! Öyle yaptın tabii. Ulan yarım saattir hayvan sana dil döküyor. Niye inanmıyorsun? Seni dövecek olsa iki dakikada dövmez miydi? Baksana benim abime ya. Yufka yürekli. Evladına kıyıp iki sopa atamadı. Ben olsam döverdim. Ba- baba. Baba. B- bilmiyordum baba. Bilmiyordum. Özür dilerim. Kalk. Önemli değil evlat. Önemli değil. Şimdi bana inanıyor musun Akrep? Evet baba. Evet. <laughs> İnanıyorum. İnanıyorum. Bu hayvanın söylediği şeyler zaten bana gerçekçi gelmemişti. Üstelik yetimin de anlattığı şeyler çelişkiliydi. Yani senin annemi sevdiğini falan söylüyordu. Baba, sırtın kanıyor. Önemli bir şey değil evlat. Önemli bir şey değil. Baba, baba. Benim yüzümden kanın aktı. Ben ne kadar kötü bir hayvanım amca. Aniyam. Olur mu lan öyle şey? Enik. Sen kandırıldın oğlum, kandırıldın. Bu hain testere tarafından oyuna getirildin. Şu yavru yetim de hiçbir şey söylememiş ha. Desene lan. Benim annem Mike amcayı seviyor. Onlar evlendiler. Uniyam buna da galiba <laughs> kazayla ısırık attım. Bu da biraz hak etti. Desene. Senin baban Mike diye. Uniyam resmen burada aile draması yaşadık ya. Sabah oluyor lan. Neyse geç olsun güç olmasın yeğenim. Neydi ismi, Akrep mi? Abicim gerçekten Akrep mi koyacaksın çocuğun adını? Terminator, başka ne koyalım? Hayvan herif üç aydır bu çocuğa akrep diyordu yani düzenli olarak. Mecbur ismi artık Akrep. Hadi mantıklı. İşte bak oğlum, beni böyle gördün rapçi falan sanma, ben arenalar Fatih'im, tamam mı? Yani Terminator amcanın yanlış tanımanı istemem. A arenalar Fatih mi? O ne demek ya? Sen arenalarda büyük adam mısın?
Hem de nasıl? <clears throat> Sen var ya benim kim olduğumu bilsen ooo şu an patilerime kapanıyor. Patilerimi öpüyor olurdun amca amca diye. Neyse videonun sonu geldi. Şimdi kapanış yapacağız. Mutlu bir aile pozu vermemiz lazım. O yüzden ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Terminator amca? Ben video konularına yabancıyım. Yani yeniyim de bu ailede. O niye? Tabii yenisin lan. Daha dört aylık falansın. <clears throat> Videonun sonu. Gördüğünüz gibi bugün kılık değiştirdik ve bu arenaya girdik. Gizlice abime ulaştık ve onu kurtardık. Gerçi işin büyük kısmını Mike abim yaptı. Karşılık vermeyerek oğlanın gönlünü kazandı falan ama olsun yani. Sonuçta ajanlık yaptık ufak da olsa. Ve ben herkesin ağzını yüzünü kırdım. Testereyi de paketledim. Videonun sonuna geldik. Nasıl? Şapka yakışmış mı? Şapka yakışmış Terminator diyenler bu videoya beğenmeyi, şapka yakışmamış Terminator daha güzel bir şey giysen daha güzel olur diyenler yorum yapmayı... Bunu diyebilecek yoktur herhalde gerçi. Onu yap, ısırırım lan. <clears throat> Neyse videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında bomba bir bölümü daha geride bıraktık. Ve bugün nihayet o testerenin yaptığı bütün planlar boşa çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mike zekasını kullandı ve oğluna karşılık vermeyerek onun kalbinde bir şüphe uyandırdı. Ve böylelikle de Terminator ve ailesinin Rottweiler'ları temizleyip kendisini kurtarmasına olanak sağladı. Mike gerçekten de zeki bir hayvan. Oğluna karşı böyle bir taktik izlemiş olması onun ne kadar zeki olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ailemizde her şey normale dönüyor ve böylelikle testere belasından da kurtuluyoruz. Çünkü Terminator iki attı. <laughs> Terminator biraz fazla güçlü yaptık gibi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. O yüzden bırakın da bu işi ben halledeyim. Bu artık benim şahsi meselem. Ve ben evladımı kurtarıp karımın yanına getireceğim. Ulan var ya testere. Seni lime lime yemezsem, canını çıkarmazsam, seni ibret alem için tokatlamazsam, bana da ejder dövmeli Mike demesinler. Geliyorum oğlum, geliyorum, merak etme. Baban seni kurtaracak oğlum. Ya şuradan havalı bir çıkış yapacaktım. İlla şu kapıyı şifreleyeceksiniz değil mi? Oraya! Tyson abim yaptı abiciğim. Şifre yirmi sekiz altmış dört. Yok lan, otuz bir altmış sekiz değil miydi? Ya ne diyorsun babacım, ne alakası var? Öyle bir şifreyi koymadık bile. Sen de her bölüm farklı şifre uyduruyorsun. yirmi sekiz altmış dört abiciğim. Hay başlayacağım şifrenize, kapınıza da. Cık, Allah Allah, bu neymiş ya? yirmi sekiz altmış dörtmüş, otuz bir elli sekizmiş. Başlayacağım. Havalı bir çıkış yapamadık. Ah.
Bu ne ya, Allah Allah. Evden mi çıkıyoruz? Maksimum güvenlikli cezaevinden mi belli değil. Neyse. Ahem. Havalı şarkıya devam. Bulacağım. Bulacağım oğlum testere seni. Geliyor. Ecelin olacak hayvan geliyor.